Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün neden hayat sigortası başlığı altında birkaç önemli noktaya değinmek istiyorum. Çok fazla bankayla kıyaslanıyor ürünlerimiz. Kısaca bunlara değineceğim. Hayat sigortalarında devlet güvencesi sınırsız. Yani şirket iflas dahi etse paranızın tamamı güvence altında. Zaten reasürans dediğimiz, hayat sigortalarında reasürans dediğimiz sigorta şirketinin kendini sigortalaması dediğimiz olayla bu güvence sınırsız bir duruma ulaşıyor. Fakat bankalarda birçok görüşmede söylediğimiz şey, e, mevduatlar yüz elli bine kadar güvence altında. yüz elli bin T L'nin üzerine devlet bir güvence vermiyor bankalar için. Bu da sigorta ürünlerinin bankaya oranla birikim ve yatırım anlamında çok daha avantajlı olduğunu bize gösteren önemli unsurlardan birisi. Buna özellikle değinmek istedik bu videomuzda. Artı Eurobondlara yatırım yaptığı için sigorta şirketleri, bizim sigorta şirketimiz de öyle. Kar marjı yine banka ürünlerine göre çok daha yüksek. Yani hayat sigortası ürünlerinde hem güvence anlamında, vergi avantajını daha önce konuşmuştuk zaten, artı getiri anlamında bankanın çok üzerinde olduğunu her defasında ısrarla söylüyoruz, söylemeye devam ediyoruz. O yüzden diyoruz ki birikimlerinizi hayat sigortası ürünlerinde kullanın, artı riskinizi de güvence altına alın vefat teminatıyla.